Merhabalar. Bugün de gördüğünüz gibi farklı bir türle geldim. Bunlar tatlı patatesler. Bu turuncu tatlı patates. Şöyle göstermek isterim. Ben şimdi bunu suda çimlendirdim. Gördüğünüz gibi bayağı kök de saldı. Böyle filizler verdi. Diğer yarısı da bu patatesin. Şöyle göstereyim. İlk yarısı daha hızlı gelişti. Bu sonraki biraz daha yavaş ilerledi. Böyle bir tanesinin de filizi koptu. Bunu da suya koydum. Bakalım köklenecek mi? Bu arada tatlı patateslerin filizleri ve yaprakları da yeniyormuş. Böyle de bir bilgi var. Henüz denemedim ama deneyince onu da paylaşırım. Bugün bunları dikeceğim. Şöyle bir saksı hazırladım. Ben hayatımda ilk kez tatlı patates yetiştireceğim. Bunları yollayan Gülgün arkadaşıma da teşekkür ediyorum bu arada. Gördüğünüz gibi şu filizleri şimdi şuradan patatesten ayıracağım. Şöyle bir saniye. Aslında böyle patatesle birlikte de dikebilirim ama ben e, bu kalan patatesin daha ne kadar filiz, filiz vereceğini de merak ediyorum. O yüzden şu şekilde ayıracağım. Evet, gördüğünüz gibi kökler bayağı bir gelişmiş ve birbirlerine dolanmış. Ayıralım. Tabii uzun bir zamandır durduğu için suda fazla da beslenemediğinden bu şekilde yapraklarda kuruma da olmuş. Evet, patatesimizin filizi bu. Bunu şöyle saksımı yaklaşık yarısına kadar gibi doldurdum. Bunu buraya koyacağım. Şöyle şimdilik koyayım. Diğerlerini de alalım. Tabii bunu e, toprağa ekerseniz çok daha iyi olacaktır ama benim öyle bir imkanım yok. O yüzden burada saksıda deneyeceğim. Bakın. Bu arada gördüğünüz gibi bir patatesten bayağı bir filiz çıkacak. Bunların da hepsi birer yumru olsa bir patatesten bir sürü patatesim olacak. Bu da güzel bir şey. Evet, ikinci fidemizi de buraya koyalım. Daha derin bir saksıda daha da iyi olacaktır. Hani benim gibi bahçeye ekme imkanı olmayanlar daha derin saksılara ekebilirler. Ben de belki bir zaman sonra daha büyük bir saksıya alabilirim. Evet.
Bu patateslerin çok güzel çiçekleri de var. Yani hem süs bitkisi gibi hem de patates bitkisi olarak yetiştirebilirsiniz. Bakın bu biraz daha küçük bir fide olduğu için biraz toprak ekledikten sonra bunu ilave edeceğim. Şurayı da şöylece köküyle birlikte, aman, tepesiyle birlikte alacağım. Burada da gördüğünüz gibi iki, dört, beş, yani yarım patatesten beş dokuz fide elde etmiş oldum. Bunu da şöyle koyalım. Burada biraz toprağım vardı. Toprağımı biraz ilave edeyim. Evet, bunun küçük fideyi de şuraya alayım. Tekrar bunun üstüne toprak dolduracağım. Şöyle kökler. Ee, bu da yine turuncu patatesin devamı. Dediğim gibi bu bunu şimdilik ekmeyeyim. Bunu da daha büyük başka bir saksıya ekerim. Bu turuncu patatesimizdi. Dediğim gibi bunun üstüne tekrar e, toprak ilave edeceğim ve bolca sulayacağım. E, ama soğuklarda sanırım içeri almam gerekecek. E, çok da bunu bilmiyorum ama araştırıp size de daha sonra gelişmelerle birlikte paylaşacağım. Bu da tatlı patatesin mor olanı. Bunu da bu şekilde saksıya şuralardan yine fideleri ayırarak ekeceğim. Ee, bu biraz çürük gibiydi. Bunu kestim birkaç parçaya ama bazıları olmadı. Bu parçası da aslında biraz kötü bir durumda. Bakın içi boşalmış. Ama dış kabuğu hala sert olduğu için fide yapabilir. Ee, onun için bunu çok bekletmeden dikeceğim. Çünkü artık suda bu sanırım daha da çok çürüyebilir ama tahmin ediyorum ki bana bir iki filiz verecek. Ee, dünyada birçok patates türü var. Hatta yedi bin civarı diye okudum. Şaşırtıcı. Ee, videonun e, devamında patates fotoğraflarını da paylaşacağım. Onlar internetten alıntı. Umarım ileride onları da bulur. Sizlere canlı olarak paylaşabilirim. Videolar devam edecek. Eğer beğeniyorsanız beğeni yapmayı ve e, abone olarak takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.